Pilotlar uçak uçurmak mı diyorlar yaptıkları işe? Uçağı uçururken ya da uçağı uçurma isteği dedin de. Pilotaj bundan mı ibaret? Pilotlar uçarlar mı yoksa uçak mı uçururlar? Sorduğum soruyu duydun mu? Pilotlar uçarlar mı? Evet, zaten karşı taraf soru sorarken konuşuyorsun. Sürekli kendini ön plana çıkarma, anlatma isteğiyle dolusun. Geçen sefer de o yüzden elenmişsin anladığım kadarıyla. Pilotlar buna ne diyorlar? Uçmak mı diyorlar, uçak uçurmak mı diyorlar? Bu işin jargonu ne? Uçağı uçurmakta ısrarlısın.